Oo! Helal be! Artık ben de yapabiliyorum. <laughs>
Tam, tiraram, tam, tam, pam, pam. Ha. Neyse dağıt. Sana da yeteri kadar yük olduk yani.
Yok canım, olur mu öyle şey? Siz yabancı mısınız Allah aşkına?
Ya, şimdiye kadar ben olsam seni çoktan kovmuştum. Ya da yediğinin içtiğinin paralarını almaya başlamıştım bile. Bugün çıkıp biraz kiralık ev arayacağım.
Kiralık ev mi? Yani siz memleketiniz Mersin'e dönmeyecek misiniz?
Dönmeyeceğim. Kim giderse gitsin Mersin'e. Ben burada kalacağım tam tersine.
Yapmayın Allah aşkına. Nasıl olur?
Hem benim Mersin'e gitmem senin işine gelmez ki. Anneciğini görmek için ta Mersinlere kadar gelmek zorunda kalacaksın. Biliyorsun yakında annenle evleniyoruz. <laughs> Hadi hoşça kal.
Güle güle baba, güle güle.
Gitti mi?
Gitti, gitti. Gelebilirsin.
Allah'ım ben ne yapacağım? Ne faniyim ne de ölüyüm. İki arada bir derede kaldım.
Aman be ruhum, sen de çok büyütüyorsun ya. Bak ben hiç halimden şikayet ediyor muyum? Bak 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 bak. <laughs> Nasıl açtım televizyonu ama?
Üf, koyun can derdinde, kasap et derdinde.
Ah, kapı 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 kapı, seni görmesinler. Saklan saklan, yatak odası. Çıkma sakın ha, çıkma. Ben de aşağı kalmadım.
Valide Sultan geldi.
Hoş geldin.
Geldi. Nasılsın bakalım benim minik kuşum? <laughs>
<laughs> İyiyim, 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 iyiyim. Maşallah Süpermen gibiyim ha.
Oh oh oh, aman ne güzel ne güzel. Allah ağzınızın tadını bozmasın yavrum. Gazanfer Bey yok muydu?
Aman ha, sakın yok deme abi. Annem sabahın köründe tabutuna geç kalmış vampirler gibi koştura koştura buraya geldi. Gazanfer Bey için.
Sensin vampir. Kızdırma şimdi beni. Vallahi evlenme sırasına abinden sonra kendimi koyarım. Üçüncü sırada 40 yıl bekler durursun öyle.
Aa, ne oluyor ya size sabah sabah?
Ne olacak? Taliplerim çıkıyor diye küçük hanımefendinin karnı ağrıyor.
Allah Allah! Karnımın falan ağrıdığı yok benim canım. Ben gidip yatak odasını toplayayım bari.
Dur, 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 dur kız, dur, dur, dur. Şşt, sakın oraya girme.
Aa, niye girmeyecekmişim? Ne var ki orada?
Sana ne? Görmenizi istemediğim bir şey olamaz mı? He? Olamaz mı yani? Allah Allah.
Aa, ne oluyor buna anne ya?
Ruhsar, Ruhsar, annemler buraya geliyor. Çabuk saklan, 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 saklan hadi.
Aman be, gelirlerse gelsinler. Kendi evimde onlardan mı kaçacağım?
Dur Ruhsar, gözünü kaşını yiyeyim. Sen bir rahmetlisin ve insanlar rahmetli görmeye henüz hazır değiller.
Anne! Abim yatak odasında bizden bir şeyler saklıyor bence.
Ne? Yürü bakayım. Baskın basanındır. Yürü.
Basalım.
Ruhsar kıpraşma.
Ay tamam.
Ne saklıyorsun sen burada bakayım?
Ben mi? Hiç.
Abi o arkanda sakladığın nedir?
Nedir nedir?
Ha, nedir?
Nedir? Bu nedir? Bu şeydir bu. Bu bir heykeldir ya da bilemedin bir otel anahtarlığı olabilir.
Çekil bakayım sen şöyle.
Yapmayın, yasak!
Ben yasak masak dinlemem. Tut şunu. Aa, aa, bu ne böyle? Kafayı mı üşüttün sen?
Bunu yeni hazırladığım şampuan reklamında kullanacağım.
Şampuan ve bu heykel. Ne alaka abi?
Ne olmuş yani? Çek yat kanepe reklamında da mafya babası oynamıyor mu?
Ah be güzel evladım. Böyle reklamcılık gibi ucube bir mesleği nereden gidip seçtin acaba? Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat da gitti yanardağ uzmanı oldu. E şimdi de paraya para demiyor tabii.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler.
Ben şu sizin vitrinizdeki yazılara bakmıştım da.
Aa, evet ama ne yazık ki o yazıları satmıyoruz.
Çok şakacısınız. Neyse, dairelerinizi bir öğreneyim dedim. Elinizde nasıl daireler var acaba?
Siz bana istediğiniz kiralık dairenin özelliklerini söyleyin. Ben de ona göre size uygun olanları söyleyeyim.
Ben bir tek özellik istiyorum kardeşim. O da ucuz olması.
Ah, ucuz dediniz. Ucuz tabii tabii. Bakalım bakalım bakalım. Evet, elimde tam size göre ucuz bir daire var. Yalnız manzarası mezbahayı görüyor. Fiyatı da çok ucuz canım. 80 milyoncuk.
Yıllık mı?
<laughs> Çok şakacısınız. <laughs> Elbette aylık.
Ya. Neyse, ben aslında şaka yapmıyordum ama... Peki daha ucuzu yok mu?
Daha ucuzu. Buluruz efendim, buluruz daha ucuzu. Evet evet evet, bir tane daha buldum. Buraya da yakın sayılır. Yürüyerek 20 dakikada, dans ederek 40 dakikada gidiliyor. 18. kat ama asansör yok. Fiyatı da 40 milyoncuk.
Asansörü olmamasının bir önemi yok da... Bunun da fiyatı yüksekmiş.
Hadi kızım bırak şimdi onu, bırak, uğraşma onlarla. Hadi anne, anne hadi çıkalım hemen hadi.
Aa, niye öyle hemen çıkacakmışız?
Aman abi çok ayıp ediyorsun ama. Bir kovmadın kaldı yani.
Ah, tabii Allah evladın iyisini Ruşen amcanlara vermiş. Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat da değil annesini kovmak, yeter ki gelsin diye her hafta bir hediye alıyormuş. Mesela bu haftada 12 kişilik bir ütü masası hediye almış. Ya
Siz de bana haftada bir gün 10 dakikalığına gelin, 24 kişilik resim çerçevesi bile alırım vallahi size.
terbiyesiz. İyi iyi tamam, şunları toplayalım da öyle çıkalım.
Ya toplama gerek yok, ben hallederim.
Aa,
Al canım. Tamam anne ben boynu al anne. Hadi anne hadi. Hadi iyi tamam hadi. Çıkıyoruz biz. Çıktık.
Şuraya bak. Evi gören de çekirge istilasına uğramış zanneder. Öf be Mazhar. Bari bıraksaydın da hiç olmazsa bulaşıkları yıkasalardı. Neyse iş başa düştü. Yine her şeyi eskisi gibi fani güçlerle halledeceğiz. Yandım vallahi.
Sağ ol minik kuşum. Hadi bakalım, hoşça kal. Çok teşekkürler. Zahmet ettin buralara geldin. Hadi yavrum, Allah zihin açıklığı versin evladım. Hoşça kal.
Çabuk biraz, çabuk hadi.
Ah, ay dur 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 dur.
Ne oldu?
Bana bak. Gazanfer Bey'e selam söyle.
Söyle.
Eğer isterse akşam bize yemeğe gelebilir. <laughs> Hadi kız yürü çabuk çabuk çabuk.
Tam da bozulacak zamanı buldun ha. Biraz daha gitsen ne olurdu sanki? Yoksa beygirlerden birinin ayağı mı kırıldı? Öf be, öf. Ah. Ah. Ne salam ben ya? Ruhsarın yeteneklerinin bana geçtiğini unutmuşum. <laughs> İşte bu kadar. Karşınızda ölümsüz Mazhar. Ra, ra, ra. Ra, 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 ra.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El